Merhaba arkadaşlar. Yeni yaptığım güvercin kümesini göstereceğim size. Size balkondaki kümesimi göstermiştim. Kuşlarımın yumurtalarını da göstermiştim. Buraya da arkadaşlar kuş alacağım. Şu şekilde dıştan başlayalım. Çatısını ya işte şöyle bir çatı malzemesi var, ondan koydum. Şuraya burası kalkıyordu, bu çiviledim burayı. Sonra işte neyden yaptım bunu arkadaşlar? Bildiğimiz dolap vardı ama önü tamamen açıktı. Sağ solu arkası kapalıydı. Ben de öncelikle şu şekilde uzunlamasına kapalıydı. Çiviledim uzunlamasına. Sonra şöyle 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 kestim. Menteşelerle vidaladım. Çünkü çiviyle menteşe eğer çivi çakarsanız bir süre sonra çıkıyor. Ben de gördüğünüz gibi vidaladım. Yavaş yavaş da kilit mekanizmasına geçelim. Arkadaşlar ben bunu asma kilit alacağım. Ama şimdilik şu şekilde tahta olarak kullanıyorum. İçine başka hayvan girmemesi için. Zaten benim tavuklarım var. Tavuklarım girse bir şey olmaz. Yine kedilerin alışmaması için. Şu şekilde kapanıyor. Burada da kapıyı açmak için şey bir kol. Şurada havalandırma deliği. Çiviyi kullanmadım havalandırma deliğini teli vidalamak için. Vida kullandım. Gördüğünüz gibi kalın tel. Şimdi içine geçelim. Açalım kapımızı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açar açmaz. Malzemelerimi içeride unutmuştum. Hemen alayım. Şu şekilde içine saman da attım ben. İçi gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı büyük. Şuraya bir tane kasa koydum. Üstüne biraz daha kasa dizeceğim. Arkadaşlar işte kasanın içine de saman koydum. Arkadaşlar benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.